Sen ne ettin Osman Bey?
Ne gerekirse onu yaptım.
Katiller! Bir tek evlatların değil, sen de katilsin Osman! Hepiniz yalancısınız. Katil evladını kurtarmak için kadıyı öldürdün.
Peki ya siz? Evladımı öldürmek için gerçek kadıya kıydınız. Yesiniz hele. Bunu hanginiz düşündü? İbrahim Bey, Yakup Bey.
Bizatihi mahkemeyi okursun dediğim Rukneddin'e ne diye kıyayım Osman Bey?
Evladımı öldürmenin en kolay yolu bu muydu İbrahim Bey?
Mahkeme kurulmadan evladını bulsaydım kendi ellerimle öldürecektim. Ama işler bu raddeye gelsin istemezdim. Kadıyla hiçbir alakam yoktur.
Gayrı hiçbir önemi yok. Katil ölecek. Ben soluk alırken Aslan Melike.
Saldırın! Hatun, saldırın!
Haydi, haydi, haydi.
Osman!
Bak hele! Bak hele! Bak hele! Bak hele!
Atlar! Vurun!
Allah'ın yeryüzündeki ordusuna bak hele!
Yüce Kur'an'da buyurur ki, inananlar Allah yolunda savaşır, inkar edenler şeytan yolunda savaşır. Siz şeytanın yoldaşlarıyla savaşın. Şüphesiz şeytanın hilesi pek zayıftır.
Sizin imanınız şeytanın tuzağından zayıf mıdır ki birbirinize düşersiniz?
Dervişin sarığı kefenidir. Onu da önünüze serdik. İlla kardeş kanı dökeceğiz derseniz evvela bizlerden başlayasınız. Sonra kefenimizi sarar gömersiniz. Sonra meydanda sizindir, kavgada.
Germiyan'da da, Candar'da da dervişe pusat çalacak er yoktur. Bırakın pusatları!
Geldin katilleri kurtardın elimizden. Onlara bir diyeceğin yok mu? Derviş efendi. Onlar benim evladıma kıydılar.
Akıl gitti, öfke geldi. Aklı evini öfke aldı. Şimdi sultan öfke oldu. Göze göstermez cihanı. Bilirim, yüreğin yangın yeridir. Ama öfke gözü kör eder. İçindeki yangını söndürecek ise evvela benden başla Melike Hatun.
Bugün pusatlar kınına girmeyecek. Sulh yok. Savaş var. Meydanda oluk oluk kan akacak.
Vaziyet alın.
Bugün kursağınızdaki lokmanın hakkını verme günüdür.
Saldırın.
Bu çakalın derdi sönmekte olan ateşi ağırlar.
Ben canımdan geçeli çok oldu kardeş. Bugün burada faş olsak dahi bunların önünü alacağız.
Haydi.
Allahu Ekber.
Ulcay! Bugün buradan öteye hiçbir çakal geçmeyecek. Bugün kardeş kanı dökülmeyecek.
Biz lafı baş kesilsin diye değil, kardeş kanı dinsin diye söyleriz. Şimdi söz pusat ehli beylerindir. Bizim verecek bir canımız var, bir de işitene edecek kelamımız. Ya sözümüzü işitir, durursunuz ya da...
Yunus Emre, helal olsun. Allah şahit ki bizler pusatlarımızı kardeş kanı dökmek için çekmedik. Onları gaflet uykusundan uyandırmak için çektik. Ama eğer ki sözlerin sultanının laflarını dinlerlerse o vakit pusatları kınımıza koyarız.
Yunus Emre hakikati der. Tugay, Ulca'ya varasın, gayrı cenk etmesinler.
Sonunda yola gelirsin İbrahim Bey. Sonunda.
Osman Bey, biz hep yoldaydık. Senin pervasızlığın bizi bu hale koyar. İmdilik cenk olmayacak.
Alplar, yakın okları.
Beni ne ataş ne pusat bugün durduramayacak.
Alplar!
Saldırın!
Durun! Ulcay! Çek adamları, İbrahim Bey'in emri. Haydi!
Ulu gökler şahidim olsun. Seni uykunda boğacağım.
Yunus Emre'nin dediği her kelam hakikattir. Biz de size bunu derdik. O yüzden, işte o yüzden biz de cenkten beri dururduk.
Bizim de beri durmamızın sebebi sade budur.
Bunları sizin yaptığınıza inanmam. Birileri bizi kandırmak için oyun oynar. Ama bizler bu oyuna gelmeyeceğiz. Bu işi birlikte çözeceğiz.
Çözünce benim evladım geri gelecek mi Osman Bey?
Çözüldüğünde evladının kanı yerde kalmayacak Melike Hatun. Haybe'ye evladıma saldırmaktan beri duracaksın.
Hatun! Gayrı yeter. Vakti değildir.